One place, blocktube dot T V.
BlockTube nokta T V'de Perşembe öğleden sonrayı yaşıyoruz. Saatler on dörde elliyi gösterirken piyasaların nabzı da ritimle birlikte atıyor. Kripto gündeminde bugün L I T token var. BeInCrypto'da yer alan habere göre Lighter C E O'su son günlerde dolaşan F U D iddialarına doğrudan yanıt verdi. Buna rağmen L I T fiyatı son yirmi dört saat içinde yaklaşık yüzde sekizlik bir geri çekilme yaşadı. C E O'nun açıklamasında özellikle proje tarafında olağan dışı bir durum olmadığı, düşüşün daha çok piyasa psikolojisi ve söylentilerle bağlantılı olduğu vurgulanıyor. Bu tip anlar bize şunu hatırlatıyor. Kripto piyasasında fiyat sadece teknolojiyle değil, algıyla da hareket ediyor. Sağlam altyapısı olan projeler bile kısa vadede bu dalgalardan payını alabiliyor. Önemli olan yatırımcının panikle mi hareket ettiği yoksa veriye bakarak mı karar verdiği. Peki sen böyle dönemlerde ne yapıyorsun? Fiyat düşünce projeyi daha yakından mı inceliyorsun yoksa kenara çekilip tozun dumanın dağılmasını mı bekliyorsun? Şimdi bu haberin ardından tempoyu biraz yükseltelim. Dans pistinin ışıkları yanıyor. BlockTube nokta T V'de sırada ritmi yukarı taşıyan bir parça var. Sen frekansta kal. Biz akışı hissettirmeye devam edelim.
Hit play.